Selamlar. Giriş seviyesindeki en ucuz elektrikli bisikletleri karşılaştırdığımız serinin ikinci videosunda beraberiz. İlk videoda Volta VB1, BTWIN Tilt 500E, RKS MX25, RKS RS3 ve Yuki Yadea'nın EBX42 modellerini karşılaştırmıştık. 2 yıldır Goccia City Zero elektrikli bisiklet kullanıyorum. Öncesinde 3 boyutlu yazıcıdan parçalarını basarak dönüştürdüğüm ve bu sırada teknik olarak çok şey öğrendiğim bir elektrikli bisiklet dönüşüm çalışmam da oldu. Bu videoda herhangi bir sponsor yoktur. İncelediğim bisikletleri önceki videonun yorumlarında yazılanlardan seçtim. Karşılaştırmaları önem verdiğim konulara odaklanarak gerçekleştirdim. Videonun sonunda tüm özellikleri tablo halinde yan yana görebilirsiniz. Bu videoya Alba'nın Fold 2 modeliyle başlıyoruz. Tavsiye edilen satış fiyatı 8359 lira. 36 volt 7.8 amperlik batarya ile geliyor ve bu bataryayla 25 ila 60 km arasında menzile sahip. Arka tekerlek üzerinde hub motoru 250 watt gücünde ve ağırlığı 19,5 kilogram. Ön arkada V fren, kaliteli bir jel selesi var, USB çıkışı var. Batarya kadro içine gizlenmiş durumda. LED bir göstergeye sahip ve 8 vitesli. 20 inç 1.75 Kenda'nın zırhlı lastiklerini kullanıyor. Alba'nın bu modeli mühendislik olarak oldukça başarılı bir model. Hem pilin ön tarafa doğru konumlandırılmış olması ağırlık merkezini dengeliyor, hem de kullandığı kadro tipi oldukça güvenli. Fiyatı yüksek gibi görünse de Bafang marka motor kullanması, kaliteli pillere sahip olması, zırhlı Kenda lastikleri, rahat selesi ve alüminyum oranı yüksek kadrosu sayesinde hafif oluşu verilen paranın karşılığının olduğunu gösteren özellikler. ALBA Fold X 9309 liralık satış fiyatı var. Oldukça yüksek kapasiteli 36 volt 15 amper bir batarya ile geliyor. Ancak menzili 30 ila 50 km arasında. Arka tekerlek üzerinde 250 wattlık bir motoru var ve ağırlığı da 22 kilogram. Ön ve arkada disk frenler kullanılmış. Ön maşada bir amortisörü var. Kadro içinde bataryası ve kullanılan motor Bafang. 8 vitesli 20 inç 225 Kenda lastikleri var. Bu lastikler fat bike lastikleri değil, onların yarısı kadar kalınlıktaki lastikler. Alba'nın bu modelinde kadro tipi özellikle yaşlılar için Rahat binip inmeyi sağlayan türde. Kırsal bölgelerde rahatlıkla kullanılabilecek, konfor sunabilecek bir model. Bataryası 15 amper olmasına rağmen menzili oldukça düşük. Çünkü hem bisikletin üzerindeki aksesuar, fren gibi aksesuarların ağırlıkları hem de tekerleğin kalın olması sürtünmeyi arttırıyor. Bu nedenle menzili ancak 30 ila 50 kilometre arasında. KUBA MC3 5717 liralık fiyata sahip, 36 volt 7,5 amperlik bir batarya ile 35-40 kilometre menzil yapabiliyor. Arka tekerlek üzerinde 250 wattlık motoru var ve ağırlığı 24 kilogram. Ön ve arkada disk fren kullanılmış, LED göstergesi var. Arkasına bir bagaj konulmuş, 7 vitesli ve yol bisikleti diyebileceğimiz 1.75 Kenda lastiklere sahip. Bu bisiklet RKS'nin MX35 modeliyle aynı sayılır. KUBA ile RKS aynı firmanın markaları. Orta ayarda bir bisiklet. Kuba'nın City modeli 6990 liralık fiyatı var. 36 volt 10 amperlik batarya ile geliyor. 35-40 kilometre menzile sahip. 250 wattlık motoru var ve ağırlığı oldukça fazla, 27 kilogram. Ön ve arkaya disk frenler konulmuş. Önde amortisörü var. LCD göstergeye sahip. 20 inç 4.0 fat bike lastiklere kullanılmış. 6 vitesli. Yine KUBA ile RKS aynı firmanın markaları ve bu modelde RKS'nin RS3 Pro modeliyle aynı. Fat bike'larla ilgili şunu da söyleyebiliriz. Fat bike'lar kumsal ya da arazi şartlarında, kar şartlarında kullanılması için üretilmiş lastikler. Özellikle RKS'nin modellerinde fat bike'ların sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Bu bisikletlerle araziye çıkabilirsiniz. Ancak 250 wattlık motor ancak 50-60 kilogramlık birisini arazi şartlarında taşıyabilir. Dolayısıyla eğer bir çocuk için bu bisikleti düşünüyorsanız uygundur. Ama 80-90 kilogramlık birisinin arazi şartlarında bu bisikleti kullanması mümkün değil, verim alamaz. RKS TNT 15 6500 liralık ortalama bir fiyatı var. 10 amper 36 voltluk bir batarya ile geliyor ve bu batarya ile 35-40 kilometre menzile sahip. 250 wattlık arka tekerlek üzerinde motora sahip. Ağırlığı 27 kilogram. Ön ve arkada disk fren kullanılmış. Önde amortisörü var. LCD göstergesi ve 4.0 fat bike lastiklerle geliyor. 6 vitesli RKS'nin TNT modellerinde batarya kadro içine gizlenmiş durumda. Bu sayede ağırlık merkezi biraz daha öne doğru gitmiş durumda ve sürüş olarak daha dengeli bir sürüş sunuyor. Bu bisikletlerin hepsi elektrikli ve katlanır tipte. Şarj olma süreleri 4-5 saat civarında ve 25 km bölü saat hız sınırlamasına tabi. İlerleyen günlerde farklı sınıftan bisikletleri de karşılaştırdığımız videolar yayınlayacağız. Merak ettiğiniz modelleri yorumlara yazabilirsiniz.